İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Cibali Karakolu'nun restore edilerek hem müze hem de karakol olarak hizmet vereceğini bildirdi.
Alo, burası Cibali Karakolu, ben birinci sınıf emniyet amiri Cafer Sabah.
Filmlere konu oldu.
Bırak bozuk malzemeyi aşağı.
Tiyatro oyunu olarak sergilendi.
Halkınıza şikayetçi var, burası karakol. Başkomiser Cafer Kıskıvrak ben.
Tarihi karakol restore ediliyor. İstanbul'un Fatih ilçesinde küçük bir semt karakolu olarak kurulan Cibali Karakolu uzun zamandır metruk bir bina olarak duruyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Cibali Karakolu'nun restore edilerek hem müze hem de karakol olarak hizmet vereceğini duyurdu. Soylu, sosyal medya hesabından karakolun restore edilmiş projesine ait animasyonu paylaştı. Soylu paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Tarihimizde önemli bir yere sahip olan Cibali Karakolu restore edilerek hem müze hem de hizmet veren bir karakol olacak. Muammer Karaca, Nejat Uygur ve Cibali Karakolu'nu zihinlerimize nakşeden tüm sanatçılarımıza, Türk Polis Teşkilatı'nın gelmiş geçmiş tüm mensuplarına saygıyla.
Uzmanlar Merkez Bankası Başkanı ile sanayiciler arasındaki kredi ve stokçuluk tartışmasını yorumladı. Ekonomistler iki tarafa da hak veriyor.
Bazı bankaların ticari kredilere yüzde otuz ila yüzde elli arasında faiz uyguladıkları görülmektedir. Bazıları da hiç kredi vermemektedir.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu bankaların kredi vermediğini söyledi. Merkez Bankası Başkanı rakamlarla yanıt verdi.
Yatırım ve ihracat kredilerinin toplam ticari krediler içerisindeki payının yüzde yirmi sekize yaklaşarak son yirmi yılın en yüksek seviyesine ulaştığının altını çizmek istiyorum.
Ekonomistler Merkez Bankası ile sanayicileri karşı karşıya getiren tartışmayı T V yüze yorumladı.
Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz İSO'da başlayan ve devamında
Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yüksel Okşak, küresel risklere dikkat çekerek bankaların kredi verme
ve bu paylaşılan kredi hacmi yaklaşık iki milyon işletmeye sağlanmış ve günün sonunda çok ciddi manada artan bir özel sektör reel kesiminin döviz birikimi var. Bu noktada da Sayın Kavcıoğlu'nun biraz haklı olduğu taraflar var. Yani burada özellikle yatırıma ve e, ihracata dönük selektif kredi politikası izleyen hükümetin e, uyguladığı bu metotta e, işletmelerin bir kısmının, iyi niyetli olanları tabii tenzih etmekte fayda var, bir kısmının e, dövize yönelik bir e, alım hamlesi yaptığı da ortada.
Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan'a göre ise reel sektörle bankalar arasındaki anlaşmazlığın nedeni faiz ve kur riskleri. Erdoğan, bankaların tedbirli tutumunun yatırımcıların önünü tıkadığı görüşünde.
Bir taraftan Merkez Bankası e, para politikasında bankalara ucuz fonlama sağlarken diğer tarafa istediği kadar, istenildiği kadar sağlayama, sağlanamadığını görüyor ve görüyoruz. Ee, örneğin bir yıllık e, devlet kağıtları faizleri yüzde yirmi bir civarında şu anda. Ee, kısa vadede bankalara verilen ise yüzde on dörtte. Fakat reel sektöre bankalar bir yıla kadar bir T L kredisi vermeye kalktım şu anda yüzde kırklar, kırk beşler konuşuluyor. Daha uzun vadeli zaten verme durumu gibi bir durum yok. Bunun ötesinde döviz kredisi neredeyse mümkün değil. Çünkü yüzde onların üzerinde dolar bazında kredi almaya kalkarsanız verilirse bir faiz söyleniyor. Böyle olunca yatırımcının önü tıkanıyor.